Işıkla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Elektromanyetik dalgalardır demiş. Evet arkadaşlar, boşlukta yayılabilir. Evet, güneşten gelen ışınlar dünyamıza ulaşır. Doğrusal yayılır. Evet arkadaşlar, doğrudur. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Mesela arkadaşlar düz bir borudan baktığımız zaman ışığı görebiliriz ama arkadaşlar eğimli bir borudan baktığımız zaman ışığı ne yapamayız? Göremeyiz. Bu da arkadaşlar ışığın doğrusal yolla yayıldığını bize ne yapar? Gösterir. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda birimleri verilen fiziksel niceliklerin eşleştirmeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar lüks nedir? Aydınlatma şiddetidir. Bu yüzden C olabilir, D olabilir. Kandela ışık şiddetidir arkadaşlar. C'den devam ediyoruz. Lümen ise arkadaşlar ışık akısıdır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Buna göre levha üzerinde ışık akısını arttırmak için eylemlerinden hangileri yapılmalıdır diye sormuş. Arkadaşlar ışık akısını arttırmak için ne yapmamız lazım? Feneri ya levhaya yaklaştırmamız gerekiyor ya da levhayı fenere yaklaştırmamız gerekiyor. Levha artı yönde hareket ettirmek, artı yönde hareket ettirirsek levhayı uzaklaştırırız. Işık yoğunluğu azalır. Bu yüzden arkadaşlar birinci öncül bizim için uygun olmaz. Levha bir yönünde 90 derece döndürülmelidir demiş. Arkadaşlar levhayı döndürmemizin de bir anlamı olmayacaktır. Levhanın alanını arttırılmalıdır. Evet arkadaşlar, alanı arttırılırsa üzerindeki ışık ışınlarının yoğunluğu artacaktır. Bu sayede de arkadaşlar ışık akısı artmış olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Yarıçapları R ve 3R olan K ve L kürelerinin merkezine özdeş ışık kaynakları yukarıdaki gibi konuyor. K ve L kürelerinin yüzeylerinde oluşan ışık akıları sırasıyla K ve L'dir. Buna göre K ve L oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar ışık akısını daire cisimlerde nasıl buluyorum? 4 pi I formülüyle buluyorum. İkisinde de özdeş o ışık kaynakları kullanıldığı için ikisi de arkadaşlar nedir? 4 pi I'dır. Ve bunları arkadaşlar oranladığımızda cevabımız ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre kürenin yüzeylerinde oluşan ışık akısını arttırmak için eylemlerinden hangileri yapılmalıdır demiş. Arkadaşlar küredeki ışık akısını bulabilmek için 4 pi I formülü yazılabilir. Buradan arkadaşlar ışık kaynağının şiddetini arttırabiliriz. Kürenin yarıçapı arttırılmalıdır. Yarıçapıyla bir alakamız yok arkadaşlar. Formülümüze baktığımız zaman 4 pi I olarak bulunuyor. Işık kaynağı iki yönünde hareket ettirilmelidir demiş. Hayır arkadaşlar, bu da önemli değil. 4 pi I olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır.
Buna göre K noktası etrafının aydınlanma şiddetini arttırmak için eylemlerinden hangileri yapılmalıdır demiş. Arkadaşlar D mesafesi azaltılmalıdır. Evet, D mesafesi azaltılırsa arkadaşlar ne olacaktır? Işık yoğunluğu artacaktır. Işık kaynağının şiddeti arttırılmalıdır. Evet, yine ışık kaynağının şiddeti arttırılırsa da arkadaşlar ışık yoğunluğu artar. Perde bir yönünde 90 derece döndürülmelidir demiş. Arkadaşlar döndürülmesinin bir önemi yoktur. Burada arkadaşlar D mesafesine ve ışık kaynağının şiddetine bağlı olarak değişmektedir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Salondaki ışık şiddeti odaya göre daha büyüktür demiş. Hayır arkadaşlar, oda büyük olduğu için ışık şiddeti yetersiz kalacaktır. Salondaki aydınlatma şiddeti odaya göre daha az olur. Evet arkadaşlar, geniş bir oda olduğu için daha az olacaktır. Salondaki ışık akısı odaya göre artmıştır demiş arkadaşlar. Burada baktığımız zaman odaya göre az kalır. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız B seçeneği olur. Küre üzerinde K, L, M noktalarında aydınlanma şiddetleri sırasıyla EK, EL ve EM olduğuna göre aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar küredeki aydınlatma şiddeti hepsinde arkadaşlar uzaklık ne olacaktır? R olacaktır. Ve I olan ışık şiddeti bulunmaktadır arkadaşlar. Bu yüzden K, L ve M noktalarındaki aydınlanma şiddetleri eşit olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Kaynak bir yönde hareket ettirilirse L noktasındaki aydınlatma şiddeti azalır, K noktasındaki aydınlatma şiddeti artar demiş. Arkadaşlar burada baktığımız zaman aydınlatma şiddeti nedir? Işık kaynağı bölü D karedir. Arkadaşlar burada K'ya yaklaştırdığımız zaman ne yapacaktır? Bu 4D azalacaktır ve uzaklığın karesiyle doğru ters orantılı olduğu için yakınlaştırdığımız zaman K noktasındaki ışık şiddeti artacaktır. Buraya yaklaştırdığımız zaman L noktasından ne yapacak arkadaşlar? Uzaklaşacak. O zaman oradaki ışık şiddeti de azalır arkadaşlar. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Kaynak iki yönünde hareket ettirilirse K noktasındaki aydınlatma şiddeti azalır. L noktasındaki aydınlatma şiddeti de azalır arkadaşlar. Çünkü iki yönünde hareket ettirildiği zaman ikisinden de uzaklaşacaktır. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. K ve L noktalarındaki aydınlatma şiddeti oranına baktığımız zaman K'daki arkadaşlar nedir? I bölü 16 D kare. L'ye baktığımız zaman arkadaşlar o da nedir? I bölü 4 D karedir. Yukarıya gittiği zaman arkadaşlar ne yapacaktır? I'lar gidecektir. 4 D kareler gidecektir. 4 yukarıya çıkacaktır. 16 altta kalacaktır ve 1 bölü 4 sonucuna ulaşabiliriz. Cevabımız arkadaşlar 1 3 D seçeneği olur.